Merhaba arkadaşlar, Burak Assassin's Creed 2'denin yeni bölümüne hoş geldiniz. Assassin's Creed 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız efendim en son neredeydik demeden önce yine sabahın köründe kalktığımı belirtmek istiyorum. Evet, yine sabahın köründe çok erken bir saatte uyanıp bu videoyu sizlere çekiyorum. Niye? Çünkü ben böyle bir delikanlıyım, böyle bir delikanlıyım. Evet arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisinizdir. Evet efendim, ben iyiyim. Teşekkür. Şu an bir sizin cevabınızı aldım, bekledim. Nasıl? İyiyiz falan demenizi bekledim. Bu mallık yapıyorum.
There's one of the symbols.
Şu an ne yapıyorum bilmiyorum.
What does it mean?
Ne yaptığımın farkında değilim ama şuradan bir yukarı çıkmalıyım önce.
Must be there for a reason. Can you take a closer look?
Çünkü şey yapacağım.
Hey, try using Eagle Vision.
Şuradaki şeyi alacağım. Bu manyak nereden konuşuyor?
Good old day.
İçimden mi geliyor bunun sesi? Nereden geliyor ya? Leonardo oğlum nereden konuşuyorsun anlayamadım ya. Neyse şuradan bir tırmanalım. Ne diyecektim? Bir şey diyecektim arkadaşlar ben ya. Vallahi bir şey diyecektim. Neyse unuttum. Bu arada arkadaşlar artık Hatay'dan döneceğim. Dönmek üzereyim. Videolarımız daha düzenli gelecek. Ne yazık ki burada çok düzenli çekemiyorum. Çünkü harbiden yoruluyorum yani. Yorgun olduğumdan ötürü videolarda birazcık böyle düzensizlik oluyor. Ne yapayım ama ne yapayım? Ne yapayım, bu da böyle oluyor. Ne yapayım? Yine video çekiyorum. Böyle de bir delikanlıyım. Bak yine de video çekiyorum yani. Peki. Hadi şimdi yola devam. Ha, beni peşime düşün. Düşün beni peşime yavşak herifler sizi. Zaten bunlar düşe düşe bir hal oldular. Bir oradan geliyor, bir buradan geliyorlar yani. İnanılamıyor yahu. Neyse şuradan kaçar giderim baba ben. Dönüp arkama da geri bakmam zaten. Tamam, şuradan karşıya atlamak ama az daha ölüyorduk la. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Problem yok. Problemsiziz. Güzel. Yolumuza devam edelim efendim. Bu bölümde ne yapacaktık? Da Vinci'nin yanına gidecektik. Hidden Blade'imizi yaptıracaktık. Hidden Blade çalışacaktı değil mi? Durum oydu. Aynen öyle. Bakalım bu bölümde ne yapacağız? Neler yapacağız? Evet. Şuraya girmeden önce tabii önce bir peşimdekileri ne yapmam lazım? Koparmam lazım. Çünkü yavşak gibi geliyorlar. Evet, şuraya bir geç baba. Burada beklersem zaten bunlar gelemez galiba yanıma. Hatta şu an nerede olduğumu farkında bile değiller galiba. Farkındalar mı lan yoksa? Vallahi farkındalarmış meğer. <laughs> Ha yok, artık farkında değiller, okey. Şimdi Da Vinci'nin mekana gidelim. Leonardo da Vinci. Hoppa. Güzel, geldik.
Oh, Ezio Auditore! I didn't expect to see you again.
Hiçbir şeyden haberin yok mu lan?
What with all that's happened.
Lan Leo.
Ah, where are my manners? Welcome back. Now, how can I be of service?
Hemen sarılıyor. Ha.
I was hoping you could repair something of mine.
Of course! Come, this way. Che pasticcio. Tutto il santo giorno che cerco. Let me clear a space. All right, let's see it. Fascinating. I don't know, Ezio.
Hidden Blade çıktı ortaya.
Despite its age, the construction is rather advanced. I've never seen anything quite like it. I'm afraid there's not much I can do without the original plans. Mi dispiace. Wait, wait, wait.
What are you doing?
The contents of this page are encrypted, but if my theory is correct, based on these sketches, it may very well...
It may very well what?
Please, sit.
Leonardo, I...
Shh, shh.
Bu da tam bir manyak çıktı ha.
Remarkable. If we transpose the letters and then select every third...
Vallahi bildiğin manyak çıktı ya.
There! It's finished!
Aa, düzeltti lan, bir şekilde yaptı manyak, görüyor musun?
What's finished?
The blade. I managed to decode that parchment of yours. It showed me exactly what to do. Now all that's left is to remove your ring finger.
Really?
I'm sorry, but this is how it must be done.
Parmağını kesmemiz lazım diyor.
The blade is designed to ensure the commitment of whoever wields it.
Bu parmağı kesmeden diyor bu çalışmıyor çünkü ona da göre dizayn edilmiş diyor.
Bene. Do it quickly.
<laughs> I was only having fun, Ezio.
<laughs> İyi kolpa yaptı.
Though the blade once required a sacrifice, it's been modified. You can keep your finger.
Ha, diyor ki yani bunun orijinali diyor parmağın kesilmesine göre yapılmış ama diyor ben diyor modifiye ettim diyor, onu düzelttim diyor, haberin olsun koçum diyor. Ayıks diyor. Böyle diyor, aynen bunu dedi. Press select your hidden blade. Evet, select.
Incredible.
Yes, it is. Tell me, do you have other pages like this?
Oo, işte artık kafası geldi.
I'm sorry, only the one.
Listen, if you ever do happen across another one of these, please bring it to me.
You have my word. And thank you for fixing this. It...
By order of the Florentine Guard, open this door!
Just a moment.
Geldi lavuklar.
Wait here.
Delikanlı adamsın Leonardo'cuğum.
Are you Leonardo da Vinci?
See, how may I be of service?
I need you to answer some questions.
Certainly.
Bizim herifi aldılar götürdüler baba. Aldılar götürdüler. En azından gider ayak bize kıyağını da yaptı. Kıyağını yaptı. Bir tane hidden blade'imiz
What seems to be the trouble?
A witness claims to have seen you consorting with an enemy of the city.
var ama bir tane daha olması gerekiyor tabi.
What? Me? Consorting? Preposterous.
When was the last time you saw or spoke with Ezio Auditore?
Who?
Non fare il finto tonto! We know you were close with the family.
Perhaps this will help to clear your head.
Yazık lan, bizim Leo dayağı yiyor lan.
Ready to talk?
Yazık lan.
What about now?
Delikanlı adam satmıyor ama bak bizi. Oh, ah, oh. <laughs> Delikanlı adamsın. Seni kurtarmaya geliyorum.
Ready to talk?
Requiescat in pace. Tamam, hallettim onu. Güzel. Ellerim de kanlı oldu. Kanlı bir elim artık ben. İyi misin? Oğlum çarpılmış gibi öldü lan.
Grazie, Ezio.
Şunun ölüşüne bak.
Sorry about that.
I've grown accustomed to their abuses.
What of the body?
Yavrum şuradan geçmeliyim ya.
Bring it inside and put it with the others.
Others?
The city gives them to me for research.
<laughs> Diğerlerinin yanına. Bunları da al diyor, diğerlerinin yanına koy diyor. İşte araştırmalar için kullanıyormuş cesetleri. Ulan Leonardo, ulan lan lan lan. Lan sen ne adamsın lan. Evet, alabilecek miyim yerden? Bakalım ne zaman alabileceğim. Çok merak ediyorum şu an. Evet, bugün alır mıyım acaba arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Şu an yerden almaya çalışıyorum ama ısrarlı bir şekilde alamıyorum. Evet. Evet, bakalım nasıl olacak. Acaba yerden alabilecek miyim? Lan bu nasıl alınıyor? Allah Allah. Evet, nasıl alacağımız konusunda arkadaşlar şu an hala pick up body. Lütfen pick up body yapar mısın canım? Abi yok, almıyor. Yani shift'e bas. Shift değil mi ya tuş? Allah Allah. Ha, şükür aldı. Bir bug oldu orada demin arkadaşlar. Almıyordu ama en sonunda aldı. Vay anam, ne uğraştım ya lan. Cesetle böyle yürüyor muyum ben burada? Selamünaleyküm, bu da ceset <laughs> falan diye. İyi, kimse anlamadı galiba. Peki. Ha, lavuğu şuraya koyacağız öyle mi?
Over there.
Tamam yavrum, bizimki ah uh yapıp duruyor. Yoruldu bizim eleman.
See? Like it never happened.
Koydum canım, buyur.
Thank you, Leonardo. For everything.
Anytime. And remember, if you find more of those strange pages, bring them to me. Should they contain new designs, I will upgrade your blade as well.
Of course. Now, I really should be getting back to Paola.
Porgile i miei omaggi.
Şimdi diyor ki bir daha diyor böyle kağıtlar bulursan diyor bana diyor getir. Ben diyor onların şifrelerini çözerim. Senin diyor bıçakları diyor upgrade ederim, geliştiririm diyor. Sağ olsun var olsun, adam gibi adamsın Leo. Sağ ol gülüm. Şimdi bizim buradan şunu bir açalım. Hazır yanındayken, yanı başındayken burayı açmamak olmaz çünkü.
Must be a drunken wager or something.
Açalım, oradan görevimize gidelim babalar. Ezio Auditore da Firenze. Güzel. Çık şuradan. Bu arada oyunda tabi çeşitli zırhlar falan filan var. O zırhlardan alacağız. İlla ki alacağız. Çünkü zırhlarla güçleniyorsunuz falanlar filanlar. O yüzden zırhsız olmaz hacı amcalar. Zırh önemli yani oyunda. Şurayı bir güzel senkronize edelim de oradan da yolumuza gidelim, değil mi? Pekala, harika. O zaman şuradan aşağı bir uç.
Güzel. Hatta şurada zırhçı galiba var.
I may be expensive, but my goods are worth the extra quattrini.
Ha, bu demirci. Silah milah satıyor. Yanında da galiba zırhçı mı var? Bak yok, burada da zırhlar var. Mesela 2300 verirsek şöyle bir şey ekliyormuşuz arkadaşlar. Ekleyelim. Şu an parayla çünkü kılıç mılıç almayacağız nasıl ya. Ha, güzel. Zırhımıza bir ekleme yapmış olduk.
Ciao.
Bakın omuzluk geldi. Gördüğünüz gibi artık bütün parayı buraya bastık. Burada bu haritacıymış, bu değil. Şeyci, zırhçı şeyci var. Kostümcü mü oluyor artık? O yine bu armorda mı satılıyordu lan yoksa? Onda direkt şey yapabiliyorsunuz. Ya ağzına sıçtım ortalığı. Anan. Yavşak. Hepinizi öldüreceğim. Sapla. Bir dakika baba, çıkar şu Hidden Blade'i ya. Oğlum niye counter yapmıyorsun geri zekalı? Hah, şimdi yaptı. Yaptığı counter'ı da göremedik. Evet, sıradaki gelsin. Oh. Bir daha gel. Bir daha gel yavrum. Gelmiyorsa ben vururum. He iyi geldi, vurdu, öldü. Tamam. Güzel. Şimdi görevimize doğru gidelim. Selam canım. Senin o kutunu sevmemiştim zaten. Geri zekalı seni. İyi, gelen gideni öldürürüz baba. O daha basit bir çözüm. Gel lan. Paket. Bunlar çerez. Bunlar çerez hemen tak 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 ölüyorlar baksana. Bunlar tırtingen şutungen arkadaşlar. Bunlardan bir bok olmaz. Okey. Gidelim yolumuza. Gidelim görevimize. Görevimize. Bu ne iğrenç bir şarkıydı la. Kardeş nerede bu görev la? Tırman şuradan. Şuradan şöyle şuraya atlayabilir mi? Atladı valla. Delikanlısın. Adamsın sen. Hop. Oradan da göreve girersin sen. Girersin. Girdi. Evet, izliyoruz.
You were gone for quite a while.
Leonardo likes to talk.
That he does, but I trust he did more than talk.
Memeler baş kaldırmış. Memeler baş kaldırmış. Dur şunu gösterecekmişiz.
I've given you the skills, Leonardo's given you the blade. All that remains is the deed.
Where can I find Uberto?
According to my girls, he'll be attending an unveiling tonight of Verrocchio's latest work. It will be held at the Santa Croce Cloister.
Watch over my mother and sister while I'm away.
Of course, Ezio. As if they were my own.
Bu karı da bize iyi yapışıyor ha. Tam bir motor. Tam bir motor. Peki. Uberto'yu halletmek için galiba yollara düşeceğiz. Find Uberto in Santa Claus falan filan. Okey. Santa bilmem ne de Uberto'ya yaklaşacağız anladığım kadarıyla. Uberto Alberti'nin yanına gideceğiz bir şekilde. Peki gidelim bakalım. Gidelim bakalım Uberto'ya. Şuradan atla.
Buradan karşıya ama nasıl geçecek? İnecek mecburen. Çünkü atlayacağı bir yer yok. Selam gençler. Bak bir daha çıktım çünkü malım. Heh.
Certainly audacious.
Şuradan çık. Onu bırak. Şuradan çık. Güzel. İşte bu. Güzel. Tırman abi. İşte böyle ya. İşte böyle Ezio Auditore da Firenze. Beni dinlediğin zaman hiç sorun yok. Hiç sorun yok beni dinlediğin zaman. Dinlemediğinde problem oluyor yavrum ya. Buradan da yukarı, şurada mission başlar babalar.
Again with this.
You have overstepped your bounds, Uberto.
Who are you to speak of bounds? You who have crowned yourself Lorenzo di Medici, Principe of Firenze.
I've done no such thing.
Of course not. Ever innocent. How convenient. At least now we see how far your reach extends, which is to say, nowhere at all. It has proved a valuable lesson for me and my allies.
Yes. Your allies, the Pazzi. Is that what this is about?
Be careful with your words, Lorenzo. You might attract the wrong sort of attention.
Bu görev galiba arkadaşlar takip etme, dinleme görevlerindendi. Tam hatırlamıyorum ya da direkt suikast. Yo, takip etme. Aynen takip etme bu. Okey. Şimdi dikkatli olalım da. Çünkü bu herifin yanına gitmeye çalıştığımız yer bayağı tehlikeli bir yer. Şu insanların arasına sızmam lazım. Aynen böyle yola gideceğiz abi. Şimdi düşünüyorum. Bunlarla birlikte yola devam etsem, şuradan da birilerini soygun yapsam çok iyi olur bence. Bak hop ne güzel götürdüm, görüyor musun? Hop arada onlardan böyle patır kütür. Yalnız aralara gir, aralara gir, aralara gir. Aha sıçtık. Arkadaşlar saldırmayın. Saldırmayın arkadaşlar. <laughs> Abi niye hırsızlık yapıyorsun? Şerefsizlik yaptın bak bu hallere düştün. Görüyorsun değil mi ya? Ne güzel işinde gücünde adamdın ya. İşinde gücünde adamdın, hiç sorun yoktu. Aralardan gidiyordun. Para hırsı insanları bu bozma durumuna getiriyor. Bozuyor insanları bu para arkadaşlar. Para bozuyor insanları ya. Gir gir gir, aralara gir gir.
Oh, sorry. I'm obviously in your way.
Oğlum girsene aralarına.
I know.
Gir lan. Hah girdik. Şükür Allah'a şükür ya. Girene kadar bayağı bir uğraştık ama. Tamam şu dayıları takip edelim. Güzel. Bu karı da aradan bana ne yapmaya çalışıyor anlamış değilim. Kadın git aramızdan. Çık aramızdan. Ya umurunda değil. Gelirsen gel anasını. Ne yapayım yani. Ben şu arada kendimi kamufle edeyim de. Şurada kızlar var. O kızları alıp bunları şey yapabiliriz aslında. Musallat edebiliriz.
Şöyle gideyim onların yanına.
Non insult bello.
Tamam. Bas diyor, bastım. Kardeş yine bir yanlışlık var bu işin içinde ya. Basıyorum ya.
Mi scusi, but
Baba bas diyorum, basıyorum baba bak. Ha 150 yok ki. 150 F yok ki. <laughs> Lan diyorum niye olmuyor? Çünkü para yok. Hani ondan. Ulan Allah'ım yarabbim. E abi o zaman direkt yukarıdan bir şekilde. Oy. Şuradan bir tırmanabilirsem çıkacağım. Çık şuradan. Çık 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 çık. Çık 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 çık, güzel. Atla anam. Mis gibi. Oo tamam, içeri girdik.
Good evening, Gonfaloniere.
Iberto değil, Uberto orada, tamam.
To you as well. I trust you're enjoying yourself.
Şu arkadakileri aslında tek tek indirebiliriz biliyor musun?
Indeed, a nice distraction from that nasty business with the Auditore family.
Allah.
To think I once thought of Giovanni brother.
Evet, direkt olay yerine indik. Bu da bir çözüm.
Don't blame yourself.
Evet, hazırsanız arkadaşlar.
How could you have known?
You
Requiescat in pace. İşte bu. Paket. Güzel. Güzel paket. İlk suikastimiz hayırlı olsun.
would have done the same to save the ones you love.
Yes, I would. And I have.
Desene oğlum, Requiescat in pace desene.
The Auditori are not dead! I'm still here! Me! Ezio! Ezio Auditore!
Kudurdu. Kudurdu kocabaş. Evet, şunun da üstünü bir soyayım. Soy, soy onu, soy. Onu soymadan burayı bırakma lan. Lan oğlum Allah. Ya dur, hepsini öldüreyim o zaman şunu. Abi niye Hidden Blade alamıyorum ya? Ha. Haydi, haydi gelin. Hop. Biri gitti. Güzel. Gözüne soktum hem de. Bunların üstündeki paraları toplayacağım için. E sıçarım. Sıçarım. Counter yapsana. Eyvah. Bırak. Bırak. Lan bırak. Lan git. Lan git. Git gerizekalı. Allah cezanı versin. Şunları bırak. Bırak şunları.
Sbrigati! Devo incontrare un'amica.
Lan bırak. Ananı avrat. Allah kahretsin seni. Bak şuna yaptığı hareketler bak. Gerizekalı. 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 Kardeş şunları bırak ya. Abi tam bir gerizekalı bu ya. Abi tam bir gerizekalıya bağladı şu an. Ha, ama ölmüyorum herhalde. Vallahi bilmiyorum. Neyse iyi, illa ki savaşacağım diyor. Peki baba savaşalım, ne yapalım? Hayır abi, bunlara niye fokuslandı? Fokuslanma kardeşim. Baksana fokuslandığı için şey yapamıyor ki.
Sen kendi kendine buna niye fokuslanıyorsun ya? Heh. Heh, kurtulduk, tamam. Tamam şimdi oldu.
Figlio di puttana!
Demin takılı kalmış birine.
Maybe your papa!
Tamam. Bunlar paket. Güzel, bu kadar. Paraları topla. Hapşur. <coughs> Allah. Oy Allah'a şükür ya Rabbi. Ay siz de görün arkadaşlar, teşekkür ediyorum. İyi hapşurdum ha. Şunda çok para vardır lan bu hayvanda. Çok yokmuş. <laughs> Olsun, şunları toplayalım da. Ay ne hapşurdum ulan. Ay elim ayağım yamuldu be. Bundan kaç para çıkacak bakalım. Ho fakir yavşak. 3F çıktı sadece. 3F. Tamam hadi baba kaçar artık. Ay ne hapşurduk ya. Ah. Vallahi yoruldum ya. Hapşururken insan yorulur mu ya? Yoruldum ben. Yine bizimki devrildi düştü. <laughs> Güzel. Buradaki işimiz de tamam. Yeni görevimize gidelim o zaman. Ay ay ay. Ya gerizekalılar çarpmayın bana. Oğlum çalsana, hırsızlık yapsana. Çal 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 çal. Ha, hepsini soy, hepsini soy, hepsini soy. Oha 457 oldu lan. Nasıl bir soygun yaptım ben böyle? Çal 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 çal. Arak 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 arak. Güzel. Koş koş. Aha tüh. Oh. Yalnız arkadaşlar hırsızlıkta iyi para varmış ya. <laughs> Manyak para topladık lan. Oha, sırtıma sapladı yavşak. Saplama sırtıma. Abi şu takılma olayları çok kötü ya. Bu arada ölmüyorum galiba ben ha. Yani canım çok azalıyor azalıyor ama. Ya bırak kardeş ya. İyi yine kaldık aralarında, hadi bak. Ey dalan yok, ben dalayım. Oh daldı evet. Güzel. Evet temiz. Hepsini aynı anda tokatlama taktiği. Güzel. Öleceğim mi dayı? Gitti. Bu da... Hadi. Hadi saldır. Yok. Evet sonuçta öldü. Öyle veya böyle öldü yani. <laughs> Peki hadi gidelim. Sümüğüm de akıyor şu an. Nerede lan bu mekan? Şurada. Karının yerine mi geldik yine? Pavyon mu la bura? Çekil gerizekalı. Ha yine pavyona geldik. Hadi bakayım.
Memeler baş kaldırmış, memeler baş kaldırmış.
I think it's best I leave Firenze.
Where will you go?
My Uncle Mario owns a villa near Monteriggioni.
You're still a wanted man, Ezio.
What would you have me do then?
I've seen posters all across the district. Tearing them down will help the city forget your face. No doubt the heralds also incite the public. Bribe them, and they'll speak of other things. Or you could hunt those who bear false witness against you. They traded dignity for coin. Their loss would not be mourned. Do any of these things, and you should be free to leave.
Evet, bu abla diyor ki senin duvarlara posterlerin asılmış gülüm, haberin olsun, git diyor o posterleri yırt da diyor ağzına sıçmasınlar senin diyor.
I've added a program for tracking notoriety.
Senin ağzına boklamasınlar diyor.
This little meter will help you know how far you are between notorious and incognito.
Belana kayarlar diyor. Peki biz de gideceğiz, posterleri toplayacağız abi. Güzel. Şurada yine bir durum söz konusu.
This will help you know if you should watch your actions. It'll also tell you if the notoriety level is part of Ezio's memory or not.
Evet, yanlışlıkla şu tırmanma olaylarını yapmasam çok daha güzel olacak. Şu bizi arayanlardan biri. Yapıştır. Oo, ne yapıştırdım la, öyle böyle değil he. Bundan iyi para çıktı ha. Bakalım üstünden de 5 çıktı. Peh. Neyse iyi, izimizi de kaybettirdik. O zaman hadi gidelim babalar. Şuradan yine aynı karaya gideceğiz galiba. Şuradan dalarım o zaman. Biraz da hırsızlık yapayım. Manyak para var lan bu işte. Topla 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 topla. Oh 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 oh. Oh. Bütün köyü soydum, soğana çevirdim ula. Oturandan bile, herkesten. Al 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 al. Çok güzel, çok güzel. Topla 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 topla. Gelene kadar 500 kişiyi soydum ya. <laughs>
Bentornato, Ezio. Were you successful?
Yes. Madre?
Ezio! Where have you been? They wouldn't let us leave. And Mother, oh, she hasn't spoken a single word since we left the house. Father will need to sort things out. Where is Father? And Federico? And Petruchio? Hmm?
Something's happened.
What do you mean? No, it's impossible.
Oho, bunların hiçbir şeyde haberi bile yokmuş ya.
Claudia.
No, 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 no.
I did everything I could, Piccina.
Listen, right now what matters is getting us all someplace safe. But to do that, I need you to stay focused. Do you understand?
Anaları hala şokta.
Good. Will you watch over Mother for me?
Anaları beyni yakmış yazık. Yazık, karnın küçük bir beyni vardı, artık o da yok.
Then we are ready. Thank you again for everything.
Stay safe, Ezio. Stay vigilant. I suspect the road ahead is yet long.
Ezio yavrum sen de şunu bitiremedin ya. Şu işi bitiremedin artık. Şu karıyı bir götüremedin ya. Ne biçim erkeksin ya sen?
Follow my lead.
Evet. Şehirden ailesini çıkaracak bizim oğlan şimdi. Ve onları güvenli bir yere yollayacak. O yüzden yolumuza bakalım. Ne yapıyorsun geri zekalı? Millete çarpma. Embesilin oğlu. İyi, biz yolumuza devam edelim. Oğlum git başımdan. Kardeşim gidin başıma gelme geri zekalılar. Kendi kendime para kazandım lan. Ha, bunu kullanmam için verdim parayı da. Oğlum ben kullanır mıyım la? <laughs> Yani hiç kullanmayı düşünmüyorum şahsen şu an. Kardeş gidin la. Ben de sizi soyarım o zaman. Vallahi soyarım ha. La gidin oğlum. Ya tamam, lanet olsun ya. Alın, alın para. Yürüyün gidin. Ha siktirin gidin. Gerizekalılar. Hoa, herifler bile koştu gitti değil mi? Gelin lan anamla kız kardeşim. Ha yürüyün, yola devam ediyoruz. Gelin. Para avcılarının aralarında kaldılar. Bak o dayıyor dayıyor bak. Oo hadi devam et. Hadi devam et Claudia. <laughs> Hadi gidelim. Koşuyor mu lan bunlar? Aa bunlar da koşuyor. Yürüyün kızlar o zaman. Koşarak gideceğiz. Anası hala şokta tabii. Şoklu bir şekilde koşuyor karı. Yazık. Düştüm yine yollara. Dererey rey rey rey. La git. Kalk git Allah aşkına git ya. Hay Allah'ım ya Rabbim. Şunları kiralayıp 150 fem gitti, görüyor musun? Kızlar şunları çözün anam. Çözün bunları anam. Evet, şehirden çıktık babalar. Ha, şuraya doğru gideceğiz. Peki. Claudia Maria. Tamam, bu iş bu kadar.
How could this have happened to us?
I don't know.
Yürüyün, daha yola devam ediyoruz kadınlar. Çünkü bu şehirden çıkacağız ve
Will we ever be back?
I don't know.
özgürlüğümüze kavuşacağız. Aa, bizim baba kızdı. Kızdırmayın lan Requiescat in Pace'yi. Vallahi saplar bıçağı. Hadi bakayım.
What will happen to our house?
On me. I don't know.
Çok konuşma, öldürecek seni.
Were they given a proper burial?
Yes, they were.
Memleketlerinden gitmek zorunda kaldılar. Onlar artık bir mülteciydi. Yazık size. Arrivederci. Hop. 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 Haydi eller. Dam dara dam dara dari ri ri dari ri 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 dari ri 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 ri. Evet. Bakalım durum nedir? Son durumu bir görelim. Evet. Toskana 1476. Sıcak bir yaz günüydü. Hava gerçekten nemliydi. Sıcak yoktu ama nem vardı. O yüzden terliyorduk. Yapış yapış olmuştuk. Toskana sularında hala kaplamalar yükleniyor. İnsanlar kendine geliyordu. Peki, bunları da buraya getirdik baba.
We should be close.
Grazie Dio.
Biz bu bölümü arkadaşlar burada bitirelim. Yine buradan devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.